Adıyaman Valiliği öncülüğünde düzenlenen ve motosiklet tutkunlarını bir araya getiren MotoFest 2025, 3 günlük dolu dolu bir programla sona erdi. Festival hem motor sporları meraklılarına hem de müzikseverlere unutulmaz anlar yaşattı. Etkinlik Adıyaman Valiliği önünde toplanan yüzlerce motosikletlinin Atatürk Bulvarı'ndan Beşpınar Mesire alanına gerçekleştirdiği kortejle başladı. Adıyaman Valisi Osman Varol da özel motosiklet kıyafetiyle korteje katılarak vatandaşları selamladı. Vali Varol etkinlikte yaptığı açıklamada kentin hem doğal güzellikleri hem de sosyal etkinlikleriyle yeniden ayağa kalktığını belirtti.
Ayağa kalkıyor. Büyük afetin üzerinden 2 yıldan fazla zaman geçti. Ayağa kalkarken bunu sadece fiziksel şeyler inşa ederek değil, vatandaşımızın moralini, sosyolojisini düzelterek de yapmak zorundayız. Temamız motosiklet, motofest ama aslında doğa tutkunları, macera tutkunları, gezmek isteyenler, güzel vakit geçirmek isteyenlere ilimizin doğal güzelliklerini, tarihi değerlerini, gastronomisini de burada tattırmış olacağız. Bugüne kadar bize katkıda bulunan tüm devlet büyüklerimize, bakanlarımıza, milletvekillerimize teşekkür ediyorum.
Festivalin açılışına Adıyaman Milletvekilleri İshak Şan, Mustafa Alkayış ve Hüseyin Özhan, Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, İl Emniyet Müdürü Alper Uzman, İl Protokolü, sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Bu geniş katılım etkinliğin şehirde yarattığı heyecanı ve önemi gözler önüne serdi. Festival boyunca sahne alan sanatçılar katılımcılara müzik dolu anlar yaşattı. Her akşam düzenlenen konserlerde farklı müzik türlerinden performanslar sergilendi. Katılımcılar müzik eşliğinde eğlenerek festivalin keyfini çıkardı. 26 Nisan Cumartesi günü Beşpınar Marina alanında ünlü sanatçı Kıraç sahne aldı. Kıraç, sevilen şarkılarını seslendirerek katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı. Festival boyunca 1000'in üzerinde kamp çadırı kurularak katılımcılara konaklama imkanı sağlandı. Bu durum etkinliğin geniş bir kitleye hitap ettiğini ve büyük bir ilgi gördüğünü gösterdi. Motofest sadece bir motosiklet festivali olmanın ötesine geçerek Adıyaman'ın tarihi ve kültürel zenginliklerinin tanıtımına da katkı sağladı. Festival süresince düzenlenen çeşitli etkinlikler ve gösteriler şehrin sosyal ve ekonomik yaşamına canlılık kattı. Ayrıca uluslararası arenada da Adıyaman'ın tanıtımına büyük katkılar sağladı. Bu yıl ilki düzenlenen Motofest, Adıyaman'ın kültürel zenginliklerini ve misafirperverliğini ön plana çıkararak katılımcılara unutulmaz bir deneyim sundu. Festivalin önümüzdeki yıllarda da geleneksel hale gelerek şehrin tanıtımına ve turizmine katkı sağlaması bekleniyor.